Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün biz Erdem'in odasını yeniliyoruz. Ne yapıyoruz Erdem biz bugün? Ne yapıyoruz?
Yerlerini değiştiriyor.
Evet, yerlerini değiştireceğiz eşyalarının.
Aşağıda
Şimdi yeri topladık. Süpürgemiz yeri süpürüyor. Böyle yerdeki oyuncakların hepsini yukarıya kaldırdık.
Anne, anne, akıllı süpürge.
Evet, akıllı süpürge. <laughs> Akıllı süpürge takılmasın diye bütün oyuncakları böyle yukarıya kaldırdık. Sadece garajımız kaldı. Süpürge bitirdikten sonra da ne yapıyoruz? Bütün odanın şeklini değiştireceğiz. Odamızı yeniliyoruz arkadaşlar bugün. Burayı da yatağı da doldurduk, Erdem'in yatağını komple. Erdem sen orada ne yapıyorsun? <laughs> Yatıyor musun? Yer kalmadı arkadaşlar burada bakın. O yüzden Erdem de buraya çıktı. Ben de küçük bir yer buldum, orada oturuyorum. Çünkü yerde süpürgemiz süpürüyor. Burada da Erdem'in dolapları, evi, Barbie evi, bütün oyuncaklarını topladık. Biraz sonra hepsinin yerlerini değiştireceğiz. Acaba nasıl olacak? Çok heyecanlı. Nasıl olacak acaba? Nasıl olacak acaba Erdem? Neyi nereye koymak istiyorsun?
Bak oradaki sen sopta alıyor şurada. Şu sopta alıyor.
Evet.
Şunu.
Buradaki masayı arkadaşlar buraya almayı düşünüyoruz. Gardırobunu da şuraya almayı düşünüyoruz, kapının arkasına. Eğer sığarsa tabii ki. Sığmazsa bilmiyorum ne yapıyoruz. Yatağını da, buradaki yatağını da buraya karşıya alacağız. Evet. Bu evi ne yaparız bilmiyorum. Bu dolapları iki tane var burada. İkisini birleştireceğiz. Yan yana koyacağız. Evet, bakalım böyle süpürge süpürdükten sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, süpürge süpürmeyi bitirdi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu ya?
Fuck.
<laughs> Öyle pat diye ses çıktı değil mi? Nasıl ses çıktı? Evet, süpürgemiz süpürdü, yerleri tertemiz yaptı. Şimdi ne yapıyoruz? Halımızı topluyoruz. Halımızı topluyoruz ki aa, onu almamış. Neyse, bir daha çalıştıracağız zaten. Biraz sonra. Halımızı topluyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Buradaki dolabı şuraya çekiyoruz. Evet. Sonra buradaki masayı da buraya.
Bak, bana bak, bana bak.
Ama sığarsa tabii ki.
Bak, bak. Bak.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Dans zamanı. Hayır, temizlik zamanı. <laughs> Evet, hemen buradaki dolabı buraya çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Bastayım.
Evet arkadaşlar, dolabımızı buraya aldık. Kapının arkasına aldık. Burası boş kaldı. Evet, ama galiba şuradaki şu dolapların arkasındaki masamız buraya sığmayacak. Nereye koyacağız Erdem o zaman onu? Nereye koymak istiyorsun?
Bak su dolabı oradan çekmek istiyorum. Oradaki soptaydı. Bu almak istiyorum. Orada aldı. Biraz da su pencerenin önüne çekmek istiyorum.
Hayır, o yatağı şuraya alacağız. Köşeye, duvarın kenarına.
Biraz da orada da uyanmamış.
Buraya masa sığmazsa masayı buraya mı koysak acaba?
O zaman
Deneyeceğiz artık. Şimdi burası çok karıştı. Nasıl döndüreceğiz bilmiyorum Erdem.
doğru.
Şuranın burası çok karıştı. Buranın içinden nasıl çıkacağız bilmiyorum Erdem. Nasıl düzenleyeceğiz burayı? Hı? Çok dağıldı. Dur dur, seni tekleme dur. Şimdi masamızı deneyelim. Şu oyuncak çekmecelerini kenara çekelim. Evi de kenara çekelim. Masamızı deneyelim. Şuraya sığacak mı acaba? Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biz masamızı da çektik. Yalnız masamız oraya sığmadı. Dolabımızı pencerenin önüne çektik. Masayı da kapının arkasına koyduk. Bu şekilde sığdı ve çok güzel oldu bence. Şimdi sıra yatağı çevirmekte. Yatağı çevireceğiz. Daha sonra komodini de yanına koyacağız. Ve devam. Evet arkadaşlar, her şeyi diğerlerini değiştirdik.
Yıkama, yıkamadı, yıkamadı.
<laughs> Yıkamacı Erdem garajını kuruyor oraya. Garajı kaldı, orada kurulacak. Masamızı buraya aldık. Tabii üstü toplanacak daha sonra. Dolabımız, evimizi buraya aldık. Oyuncak dolaplarını buraya koyduk. Ve komodini buraya. Yatağımız da burada, üstü çok dolu. Erdem de garajını kuruyor orada. Şimdi buraları toplayacağız. Daha sonra yerlerini süpürüp halısını sereceğiz. Daha sonra buraları yerleştirme zamanı. <laughs> Erdem, en zor iş bence yerleştirmesi galiba.
Hayır, ben de bunu.
En zor iş garaj mı yapması? Erdem garajına ağaçlar dikiyor. Oyun hamurunu altına koyuyor. Üstüne de ağaçları yapıştırıyor arkadaşlar. <gasps> Nereden görmüş acaba bu çocuk bunu? Aa! <laughs> Çok güzel. Evet, bu şekilde oldu. Şöyle dolabımız orada. Erdem'in resimleri hala duvarda. Ve burası çok karışık duruyor arkadaşlar. Hemen buraları toplayıp yerleştirmemiz gerekiyor. Sizce nasıl olmuş böyle düzeni? Yorumlara yazarsanız eğer neyi nereye istiyorsanız onu o şekilde değiştirebiliriz.
Evet, beğendiniz mi bu şekilde yoksa farklı yerlere mi koymalıydık yerlerini? Biz bu şekilde yaptık. Siz de yorumlara yazarsanız fikirlerinizi, onları okuyup daha sonra belki tekrar değiştirebiliriz. Değil mi Erdem? Değiştirebilir miyiz tekrar? Evet.
Odamı yıktık. Odamı topladık.
Evet arkadaşlar, odamız bitti. Hepsini düzenledik. Masamızı buraya koyduk. Masanın üstü biraz daha düzenlenecek ama onu Erdem yapacak daha sonra, değil mi Erdem? Masamız burada. Dolabımızı buraya koyduk. Daha sonra garajımız orada. Küçük oyuncaklarımızı koyduk. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bunu ben daha yiyemedim.
Buraya inşaat kamyonları, çöp kamyonlarını koyduk.
Burada da
Orada da oyuncak çekmecesi ve üstüne de tırımızı koyduk, kamyonumuzu koyduk.
bak şurada şu. Şu.
Evet, polis arabası.
Şu boşa bak.
Evimizi de boşalttık. Bu evin içine daha sonra ne yapacağız Erdem? Peluş ayıcıklarımızı koyacağız. Peluş oyuncaklarımızı koyacağız. Yatağımız da burada.
Aa, burada polis oyuncaklar işte.
O ay anneciğim, ay yastık. Evet, bu şekilde. Sizce nasıl olmuş odamızın düzeni?
Ay yastık. Bak A böyle oluyor.
Bir de şuradan çekelim Erdem.
A böyle oluyor. A dedi böyle oluyor.
Evet. Ay. Evet.
A dedi.
Odamızın düzeni nasıl olmuş sizce? Beğendiniz mi? Başka türlü nasıl yapabiliriz? Eğer değiştirmemi istediğiniz yerler varsa, değiştirmemizi istediğiniz yerler, bunu yoruma yazın ve biz de daha sonra değiştirelim. Değil mi Erdem?
Hı?
Evet. Beğendin mi yeni halini odanın?
Hı?
Nasıl oldu sence?
Hı? Bak şu bak.
Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak şöyle.
Buradan bakıyoruz. Hadi oraya git bakayım. Oraya git. Evet. Beğendin mi odanı?
Şöyle bakayım ya bunu.
Oraya niye sıkıştın şimdi sen? <laughs> Hadi gel. Gel buraya. Beğendin mi?
Dur şurada dur. Peki.
Ama cevap vermedin. Annem o burada durmaz kapıda. Ayağımıza takılır. Cevap vermedin. Sence nasıl olmuş? Böyle güzel olmuş mu?
Diyormuş.
Beğendin mi?
Bak.
Beğendin mi?
Beğendim.
Evet. Evet, hadi bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay de.
Bye bye.